Avrupa işçi talebinde bulunduğunda başladı hikaye. İşçi göndermek üzere yapılan bir yıllık anlaşma onları gurbetçi yaptı. Bugün onlar Türkiye'de Almancı, Danimarka, Fransa'da Türkiye'li. Memlekete yazılan hasret dolu mektupların zarfları anılarla 50 yılda açılıyor. Bu onların bir yıllık işçinin Türkiye'ye dönse de gurbetçinin 50 yıllık hasretinin hikayesi.
Ben 1934 doğumlu. Annem Rahime Çebin, babam Ahmet Çebin. 1934'te Ulukent, Pilarget Mahalle, Eminyat Mahallesi'nden Arabe doğumluyum. Arabe ilk önce Hopa'ydı bizim kazamız. Sonradan Arabe oldu. Hopa Arabe nahiyeydi. Hopa'dan ondan sonra ben ilk gurbete çıkmamın sebebi bu. Şimdi ben biraz rahatsızdım o zaman. Abim Ankara'ya gidiyordu. Ben de gideceğim dedim abi gurbete. Bir şeyimiz yoktu. Biz bir köy misir ekip bu dağ tarlaları, şimdi onlar hepsi bu dağ tarlalarda misir ekip inekçilik yapıyordum. Abim dedi ki sen hastasın, seni götürmem dedi. Ben de biraz inatçıydım. Ben illa gideceğim dedim. <coughs> Bu sefer bana para vermeyecekti. İneği aldım. Bizim yayla gibi bir yer var. Oraya gittim. Ablama süt yağ yaptı. Peynir yaptı. Ben de o süt, yoğurt, peynir, o güzel tavalanmış kaymakla beraber karıştırıp onları yedim, tedavimi yaptım. Hem de oradan kazandığım parayla ben de Zonguldak'a bilet aldım. Abim Samsun'a gidip Öyle Ankara'ya çıkıyordu. Ben de Zonguldak'a bilet aldım aynı zamanda. Şimdi bindim. Sen nereye gidiyorsun? Ben Zonguldak'a gidiyorum. Seninle gelmiyorum dedi. Ağabeyim dedi ki, ya sen nasıl gidiyorsun tek başına? Daha hiç gurbete çıkmamış. Ne olur dedim gurbete çıkmasam. Yeni olarak çıkacağım dedim gurbete. Sen gittin de ben de öğreneceğim dedim. Şimdi gemiye bindik beraber. Ben orada arkadaşlar buldum. Zonguldak'a gidenleri. O bizden yabancı değil. Biz seni işe sokarız orada dedi. Gittik. Şimdi bu Samsun'da çıkıp o zaman karayolu yoktu Ankara'ya. Deniz yolundan Samsun'a gidip Samsun'dan yukarı çıkıyorlardı. Bu sefer ağabeyim orada inecek. Şimdi razı gelmedi ben en ufak babamın 6 tane çocuğu vardı. En ufağı benim. Ya bu şimdi orada şey olur dedi, sefil olur. Ağabeyim büyük benden, 10 sene büyük. Ben de dedi şeye kadar, yok dedim sen gelme. Sen beni götürmüyordun, sen gelmeyeceksin dedim. Niye dedi? Ya gelirsen ben kaptana söylerim dedim, sen kaçak olursun. Sen gelme dedim. Yok o illa geldi bu. Güldük orada. Şöyle yaptı, şimdi biletsiz geldi şeye kadar. Zaten Samsun'dan öteye bakmıyorlar pek. İner inmez gözüme bu çarptı. Bir büyük bakır kazan gibi burada iki tarafı kulp takılmış. Elinde şişeler, ha buralarda şişeler koymuş. O iner inmez o gözüme çarptı. Su satıyor, sıcak gün. Ben dedim, bu adam dedim bu Zonguldaklı'da biz burada para kazanmaya geldik. Bu su satıyor, bizde su bedava, parayla değil. Ya bu adam niye su satıyor buna? Ya biz buraya nereye geldik ya? Suyla para kazanan insanlar biz dedim ne iş yapacağız da geçineceğiz. Bu sefer gittim. Ondan sonra ben Zonguldak'a sene sigorta o zaman 1950'de sigorta çıkmıştı.
1950'de sigorta olmuştu yani. Sigorta yoktu o zaman, 50'de olmuştu. Ben 52'de sigortalı olarak pavyona girdim. Pavyon işçisi olarak. Şeylere bakıyorduk. Hamam ile bakım işlerine şeyine girdik arkadaşlar. Pis tarafı 6 kişi vardı, temiz tarafı 6 kişi. Ben temiz tarafı şeye girdim. Ondan sonra bir müddet çalıştıktan sonra Kozlu ilçe başkanı Mehmet Kotil bana dedi ki seni dedi ben getireyim, ben dükkana bakamıyorum. Depoya verdi. Depo memuru olarak elbise dağıtıyordum. Hem onun dükkanına bakıyordum. İki işi bir arada yapıyordum. Hem manifatura vardı. O 180 metre kuyuya iniyorlar, bir gözü görünüyordu. Ekseriyet yoğurt satardık onlara. Geldikleri zaman yoğurt yeme için. Neyse 2 sene orada çalıştım. 1952'den 54'e kadar orada çalıştım. Mehmet'e dedim ki ben gidiyorum. Ya gitme dedi. Sen nereye gidiyorsun? Benim işime de sen bakacaksın. Ben dedi ilçe başkanıyım. O dükkan dedi kalır. Babamla sen bakarsın dedi. Bakıyorsunuz. Yok ben gideceğim dedim abimin yanına. 2 sene orada hiç gelmezden orada kaldım. Ya seni öyle memnun değilsen dedi. Süleyman Demirel var dedi. Hamilton şirketinde çalışan Süleyman Demirel var dedi. Onun yanına vereyim dedi. Menderes'in sağ kolu bu. O senin Amerikan firmasında çalışıyordu mühendis olarak. Yok onun yanına vereyim dedi. Daha güzel maaş verirler sana dedi. Yok dedim ben Süleyman Demirel'i tanımam dedim. Ben Ankara'ya gidiyorum da Ankara'ya gittim. Ankara Atatürk heykelin önünde büyük bir ahşap bina vardı. Hemen Ulus'ta. Atatürk şeyin yanında Ulus'ta büyük bir kahve vardı. Ortasında havuz vardı. 300 kişi Kayserili otururdu, 300 kişi Lazlar otururdu. Abim adresi oraya vermiş. İndik oraya. Gittim bizim köyden 2 kişi tavla oynuyorlar. Girdim. Mehmet Şeşenoğlu ile Hasan Şeşenoğlu. İkisi de bunlar büyük müteahhit.
Dedim, ben baktım baktım beni tanıdılar. Gel dedi yanımıza. Gittim, kimi arıyorsun dedi. Ağabeyimi arıyorum ben Zonguldak'tan geldim dedim. İstediler ki şimdi gelirler dedi. Oradan bir şeyler ısmarladılar, yedik. Yedik, içtik şeyleri. Ben yedim dedim ama zorla yedirdiler. Bizim insanlar misafirperverdir. O neyse ağabeyim geldiği zaman ağabeyimi çağırdılar. Dedi sana teslim dediler. Biz artık ağabeyimin evine gittik. Bekar olarak kalıyordu o da. Dedi, hanımı memleketteydi. Ben o zaman evli değildim. Bu sefer biz de işe başladık. Yomiye 7 lira. Fakat ben çatı iskele yapardım. O Murgullu'da çalışmıştım o 1949'da o işi biliyordum ben. Çatı iskele yapardım ve güzel para alırdım. Bana 12 lira abimle ortak bir şey vardı. O taşeronluk yapıyorlar diyorlar. Bana yomiye verdi. 12 lira yomiye verdiler. Ben çalıştım onlara. O zaman Şamiyel diye bir lastik vardı. Tabii çok çalışıyorduk. Yani biz çalışma ile adama bir şey olmaz. Çok, çok çalışıyor deyince 12 saat bir fiil. Sabah 7'den akşam 7'ye kadar çalışıyordum. Ondan sonra kendim kendime getiri işi yaptım. Bir de Almanya'da bu sefer ağabeyimin o spor bakanı ağabeyimin arkadaşıydı. Bir de ağabeyimin arkadaşı tam binayı bitirdi. Ağabeyim spor binası var ya şimdi o bina. Onu biz yaptık. Bir de İstatistik Genel Müdürlüğü biz yaptık. Şimdi o bina da şey vardı. Binayı bitirdi, çöktü bina. Ondan sonra ağabeyime dedi sen bunu yap. Spor Bakanı da ya sen bunu dedi ağabeyime dedi üstten. Beni oraya koydular. Şimdi benim ekibimle beraber oraya gittim. Şey yapıyorum.
Başladık inşaata, inşaatı bitirdik. İşçilere cebimde ben kazandığım parayı verdim. Onun para alamadım. Dedim Almanya'ya gideceğim. Almanya'ya yazıldım. Ondan sonra geldim ki Almanya'dan benim arkadaşım Gültekin, amcamın oğlu. Gültekin ben gidiyorum dedi. Kağıt çıktı. Benimki ne oldu? Seninkini dedi. Gitmesin diye ağabeyin dedi çöpe attı. Gittim tekrar müracaat ettim ben. Müracaat ettim Almanya'ya. Ben dedim böyle kağıtım kayboldu. Müracaatım var. Hep kızdım o zaman. Siz beni yani bağlıyorsunuz demeyle abi. Yani bizimkilere kızdım. Yani başkasına kızmadım. Bu sefer tuttum da memlekete gittim ben. Oradan ayrıldım. Yani param var o zaman da. O memlekete gittim. Memlekete gittim. Bir hafta sonra o müracaat ettim ya. Bir hafta sonra memlekete de memleket adresi vermiştim. Acele dedi, falan zaman geleceksin dedi. Onun ben şimdi o zaman otobüs bulamadım, taksi bulamadım. Şimdi taksiyle bir kamyonla arabada bindim, bir kamyonla Trabzon'a gittim. Yok vesait o zaman. Trabzon'a gittim. O vesayeti beklesem toplantıya yetişemeyeceğim Ankara'ya. Bu sefer gittim Trabzon'a gittim. Trabzon'a taksi söyledim. Çok büyük para istedi. Şimdi ben telaşlıyım ya. İki bavulu doldurmuşum. Üstüne de bizim siyah elma oluyor. O bağ elması diyoruz. Böyle kahverengi şeklinde elma oluyor. O elmalardan dizmişim. Hem incesi oluyor hem irisi böyle iri oluyor. Güzel elma oluyor. Onları da üstüne dizmişim elbiseleri koyduktan sonra. Şimdi ben telaşlı çıktım ya. Gece yattığım otel kaçakçıymış.
Bir taksi çağırdık, hemen havaalanına yetiştik. Ankara'ya gittik, hemen muamele yaptılar. Benim şimdi o arada üç tane, iki tane çocuğum vardı da, üçüncüsü ya Muhammed'in gelini. O dünyaya yeni gelecekti. Dediler ki üç tane çocuk yazdırırsan maaşın da fazla olur dedi. O ki öyle bir şey var dedi. İsim yaz dedi de kağıdı ver, orada öğrettiler bana. O şeyle iş ve işçi bulma kurumunda. Ben de yazdım, Adnan yazdım. İsim Adnan yazdım. Adnan Menderes vardı ya o zaman. Adnan isim yazdım, verdim. Trenle gideceğiz. Ben o akşam şeydi, Ramazan'dı. Gece Ramazan'a kalktık ve tren istasyonuna götürdüler sabah. Gittik, trene bindik. Şeyde gidiyoruz. Sevkiyat var çok gidenler mesela. Bizim ekip 37 kişi. Şimdi gidiyoruz yolda. Ben oruç tutuyorum. Kış günüydü. 1963 kış ayıydı. Ondan sonra yolda gidiyoruz. Sirkeci'de trene bindik. Bulgaristan'a gittik. Bulgaristan'da bizim tren durdu. Vagon değiştirdiler. Avusturya'ya kadar Bulgaristan gidiyordu. Avusturya'dan sonra Alman vagonu takıp götürüyordu. Şimdi trene bindik, orada şey yaptık. O makas değiştiriyor ya Bulgaristan'da. Bunlar içki içiyorlar, rakı içiyorlar. O şişeyi şey değiştirene atıyorlar şişe, birkaç tane şişe. Adamın kafasına geliyor.
Gel diyor da bağırma durdu. Şimdi tuttu biliyor sende. Kimse söylemedi. Şimdi biliyoruz yapanlar, içeride belli. Ama şimdi onlar indirecek Bulgaristan'da rezil olacaklar. Ama size yakışır mı dedim şimdi bunlara. Burada dedim biz yabancı ülkeye gidiyoruz. Size yakışır mı bu dedim. Ben bunları yaptığını şimdi söylesek ne olacak? Siz burada rezil olacaksınız. Burada bırakacaklar sizi. Adam söylemedik kimse. Sakladık. O iki vagonu kış günü ya şeyi kestiler bizden. Kalifori kestiler. İki tane şey. Kalifori kestiler. Avusturya'ya gidene kadar soğuktan öldük. Ya bunlar rakı içiyorlar, ısınıyorlar. Ya sizin şimdi yaptığınız iş midir dedim. Sizin yüzünüzden biz de rezil olduk. İki vagonda kestiler, diğerleri kesmediler. O iki vagonun elektriğini kestiler. Avusturya'ya kadar biz olduk soğuktan. Avusturya'ya gittik. O Alman treni bağlandı. Avusturya'dan sonra ısındık ama kaç parada biz bir kere şifayı bulduk. Ondan sonra gittik. Gece yarısı Münih'e indik.